Merhaba değerli arkadaşlarım. SLG Ahşap Tasarım kanalındasınız. Kaptan pilotumuz Servet Levent Gündüz. Şu an tasarım galerisindeki ahşap tasarım, ahşap sanat eserleri arasında yolculuk yapmaktayız. Yolculuk esnasında stop verdiğimiz durağımızsa bir bodur çiçekliğimiz. Tanıyalım. Nesini tanıyacağız ki? Ya tanıyalım yine ya. Tanıyalım. Ne bileyim bir silindirik kabın içerisine ahşap parçalarını, işte tahta, yani ölçü önemli değil. Bakın şuralardan görüyorsunuz. Doldurup arasına da zannederim mavi yoğunluklu, mavi ağırlıklı renklendirilmiş epoksiyi döküp bir gün sonra, epoksi döktükten sonra üzerine bir de dut tahta kapatmışız. Kuruduktan sonra bir gün sonra tornaya verdikten sonra bodur çiçekliğimiz oluşmuş. Buna sadece Fatma Kadın çiçeği koyacağım. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.